Neden son yirmi dört saatte yüzlerce füze ateşlendi? İran ve İsrail arasında ne oluyor? İşte tüm detaylar. İsrail, İran'ın nükleer tesislerini hedef alan büyük bir hava saldırısı başlattı. Buna karşılık olarak, İran Gerçek Vaat üç operasyonuyla Tel Aviv dahil yüz elliden fazla noktaya balistik füze ve İHA saldırısı düzenledi. Tel Aviv'de Savunma Bakanlığı vuruldu, şehirde büyük yıkım yaşandı. Saldırılarda üç kişi hayatını kaybetti, yüz yetmiş iki kişi yaralandı. İsrail ise İsfahan ve Fordov'daki nükleer tesisleri ve Tahran'daki havalimanını hedef aldı. İran, bu saldırılarda iki üst düzey generalini kaybettiğini doğrularken, İsrail ise İran'ın nükleer projesinden dokuz önemli ismin öldürüldüğünü açıkladı. Karşılıklı tehditler devam ediyor. İran, operasyonlar sürecek dedi. İsrail ise Tahran'ı vurmakla tehdit etti. A B D, İsrail'in savunmasına destek verdi ancak saldırılara doğrudan katılmadı. Birleşmiş Milletler, bölgedeki tırmanışa karşı acil ateşkes çağrısı yaptı. Son gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.